Alo.
Hanımefendi buyurunuz.
Merhaba hocam. Hayırlı yayınlar.
Merhaba. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Buyurun, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hocam benim sorum şu.
Evet.
Ben evlendiğimde benim babam zorla beni evlendirdi.
<coughs> Evet efendim.
İstemediğim bir evlilik yaptım.
Evet.
Evlendiğimde benim eşim diyecek kişi madde bağımlısı.
Evet.
Yani bu babam biliyor, annem biliyor, akrabalarım biliyor dedim yapmayın etmeyin madde bağımlısı beni yakmayın. Bile bile beni yaktılar hocam.
Yani bundan dolayı Allah katında sorumludurlar tabii. Yani şu madde bağımlısı olabilir. O madde bağımlısı gider tedavi olur, düzelir, evlenir. Yani bir madde bağımlısı ebediyen evlenmesin demiyoruz. Ama o haliyle,
Ama hocam o madde bağımlısı ben o böyle konuştuğumda babama yine vicdan azabı çektim dedim yani insanoğlu kusurlu olabilir yine vicdan azabı çektim yani dedim nasıl bu adamın hakkında böyle konuşuyorum vicdan azabı çektim.
evet. Evet. Ya evet.
Evlendim dedim tamam bir şey olmaz evlendim. Evlendiğimden beri annesi bana sorun çıkartmaya başladı.
Yani
Annesini
kocan değil annesi mi? Anne mi problem?
Evet annesi program çıkmaya başladı. O da annesini dinliyor. Annesinin yüzünden kaç defa ben dayak yedim. Kızlarımla beraber beni sokağa attılar, beni şey ettiler. Yani ben çok şeye katlandım ama ne bileyim yani görüyorlar benim ailem görüyor. Annesi kötü, o kötü. Hiçbir şekilde yine bana yardımcı olmuyorlar. Beni zorla evlendirdiler ama hem zorla evlendiriyorsunuz hem de yani niye yardımcı olmuyorsunuz? Yani öyle böyle bir rezillik çekiyorum ben bunların yüzünden.
Evet. Kızların kaç yaşında hanımefendi?
Yani kızlarım biri vefat etti, 3 tane benim kızlarım var. Biri vefat etti. 2 tane kızlarım kaldı.
Evet.
Biri 9 yaşında, biri de 10 yaşına girmek üzere.
Evet. Peki eşin seni yine sana...
Yani
Hı, buyurun, buyurun.
ben 3 tane kız, Allah bana bağışletti, 3 tane kızım oldu.
Evet.
Anne diyorlar ki niye senin o erkek evladın olmuyor? Diyorum Allah'ın verdiği bir şey, ben ne yapabilirim?
Yani niye kız çocuk kötü bir şey mi yani?
Bazıları yani bu kızlar için ne kadar tedavi görüyorlar, bir kızı olması içinse Allah sana 3 tane kız vermiş, daha ne istiyorsun?
Evet. Ya. Ya. İşte sen akıllısın da ötekiler öyle değil. Ötekiler aklını başka şeye kaptırmışlar.
Yani Allah dediğin gibi bir kız evladımız veya erkek evladımız olsun diye tüp bebeğe gidiyorlar, efendim tedavi oluyorlar.
Yani
Yıllarca ümitle bekliyorlar. Bir doktor desin ki tamam tuttu, maya tuttu, efendim çocuğunuz olacak desin diye bayram edecekler. Yani böyle sevinçten zıplayacaklar.
evet. Evet.
Ama kız çocukları var diye sizi aşağılıyorlar. Kararı veren insan değil.
Evet, hor görüyorlar.
Evet, kararı veren Allah'tır ki.
Aşağılıyorlar. Hocam beni aşağılıyor, beni hor görüyorlar. Şimdi bana bakmıyorlar, etmiyorlar. Şimdi kızlarıma da bakmıyor. Hem manevi hem maddi durumda hiç kızlarıma bile bakmıyorlar.
Yani
Hem
bakmıyorlar dediğin kocan
annesi hem eşim.
mı eşin mi? Ha, İkisi beraber.
Evet, ikisi de. İkisi de hocam. Bakmıyorlar hocam. Ben şimdi çalışıyorum, ediyorum, kızlarıma bakmaya çalışıyorum. Ben de rahatsız oldum. Doktor benden ameliyat istiyor. Ben de korkuyorum yani ameliyattan sonra nasıl yine çalışırım?
Peki bu senin kocan sizde mi kalıyor yani?
Sonra rezil olurum.
Beraber mi kalıyorsunuz?
Şimdi burada değil hocam, cezaevine git.
Ha yani şu anda sizde değil, cezaevine girdi. İnşallah orada kendi kendine düşünme imkanı bulur, akıllanır. İleride çıktığında
Akıllanmaz hocam. Yani kaç sene oldu girip çıkıyor yani adam akıllanmıyor. Çıktığında da daha beter oluyor.
yani,
Annesine diyorum gel çocuğuna mukayyet ol, beni rezil etti. Ne bana bakıyor ne kızlarıma bakıyor. Yani üstü üstüne zarar veriyor diyor, beni ilgilendirmez. Ben sana gel, bana geldiğinizde dedim seni çocuğunu istemiyorum. Madde bağımlısı, benden uzak durun, istemiyorum sizi.
evet.
Bana yapıştınız şimdi diyorsun beni ilgilendirmez. Yani sen kendini kurtardın, beni mi ateşe attın?
Evet. Başka çocukları var mı peki onların? Yani eşinizin kardeşleri var mı? Bacısı, kardeşi falan var mı yani?
Var var, kardeşleri bacıları var. Onlar da diyorlar sen suçlusun, sen ediyorsun. Bir de üstü üstüne ben daha evlenmeden önce o madde bağımlısı, annesi diyor sen onu alıştırdın. Ben senin çocuğunu nasıl alıştırırım? Ben içmiyorum.
Evet.
Nasıl ben senin çocuğunu alıştırabilirim?
Tabii tabii. Niye? Yani alışmak istemeyen alışmaz yani. Peki tedavi olmayı kabul etmiyor mu?
Yani
Kabul etmedi mi tedavi olmayı kocan?
etmiyor hocam. Kaç defa ben ona söyledim, dedim git tedavi ol.
Evet.
Yazıktır sana. Tamam belki ben senin yüzünden rezil oluyorum. Günah rezil oluyorum ama öbür dünyada sen de rezil olursun. Hem bu dünyada hem öbür dünyada bizi rezil ediyorsun. Yapma etme diyorum, dinlemiyor hocam.
Evet, Cenab-ı Allah sana yardım etsin.
Yani
Sen evlere hizmete mi gidiyorsun? Yani orada yer, yani çamaşır.
evet, onun gibi bir şey hocam, evet ona gidiyorum.
Anladım. Orada çalışarak kendini ihtiyacını karşılamaya çalışıyorsun.
Evet.
Peki senin ailen arkanda duruyor mu? Ailen
Durmuyor hocam, ailem arkamda dursaydı zaten ben boşamak istiyorum. Ailem diyor kızlarını bırak gel. Ben bu adamın elinde kızlarımı nasıl bırakayım?
yok, o doğru. O çok çirkin bir şey ya. Kayınpeder, yani baba annelerde böyle bir alışkanlık başladı Türkiye'de. Eskiden beri de mutlaka vardır ama daha çok şahit oluyoruz.
Yani bana
Diyorlar ki evet, bir dinle beni, dinle ondan sonra, bir dinle beni ondan sonra konuş.
bakıyorum yani, bakıyorum yani. Tabii hocam. Tamam.
Yani şu bir alışkanlık haline geldi maalesef. O da ne? Çocuklarını kocana bırak, çek ve gel, sana kapımız açık. Ya o çocuklar kimin çocuğu? Senin kızının çocuğu. Sen de onun dedesisin. O çocuğun dedesisin. Veya o çocuğun ninesisin yani. Siz şimdi niçin böyle bir şey söylüyorsunuz? Bu hanımefendi biri 9 yaşında, biri daha küçük yaşta olan iki evladını, iki kızını kime bırakıp gelecek? Allah aşkına söyleyin ya. Yani efendim yasaklı madde kullanan delikanlı içeride. Annesi bakmak istemeyebilir, müsait olmayabilir durumu. Yani burada. Veya diğer gelinler, kardeşler razı olmayabilirler bu işten. Çünkü aileden aileye fark var yani. Algıdan algıya fark var. Peki bu kadıncağız gidiyor, yer süpürüyor, pencere temizliyor, mutlaka çamaşır yıkıyordur. Günlüğüne gidiyordur. Bir para kazanıyor. O parayla evlatlarını geçindirmeye çalışıyor. Çünkü kocası şu anda tutuklu, faydası olmaz onlara. Yani burada baba evladını bırak ve gel, çocuklarını bırak gel. Ya nereye bırakacak? Hiç yakışır mı size yani? En azından yardımcı ol, bir yerleştir yanlarına, bir oda ver onlara. 3 kişi değil, 4 kişi yemekten kaptan yiyecek yani. Ne olacak ya? Allah onun bereketiyle onları gönderir zaten. Böyle bir babalık, annelik olmaz. Hem evlendiriyorsun. Sormadan evlendiriyorsun. Efendim, belki yanlış tercih yapıyorsun. Ondan sonra da problem olduğunda da kızını sahipsiz bırakıyorsun. Bu doğru bir yol değil. Şimdi hanımefendi söyle şu anda. Dinliyoruz seni.
Yani annesi de durumu iyi. Ama annesine diyorum gel çocuğuna kız bir şey söyle diyor, beni ilgilendirmez. Ne bileyim ben işe gittiğimde diyorum kızlarımı tut. Diyor ben yapamıyorum. Ama öbür çocuklarına öbür gelininle iyi bakıyor, getiriyor, şey ediyor ama benim kızlarımı üvey torun gibi muamele ediyor. Sanki ben bu kızları babamın evinden getirmişim.
Yes.
Diyorum benim tamam ben kötü bir insanım ya. Bana Bakmayın, benimle ilgilenmeyin ama kızlarımı niye bu kadar hor görüyorsunuz?
Ya sen niye kötü olasın? Sen niye, ne zararın var? Niye kötü olasın sen? Laf gelişi söylüyorsun.
Yani mesela hocam, kızlarımı niye bu kadar hor görüyorsunuz?
Ha, laf gelişi söylüyorsun yani. Ha.
Kızlarımı niye bakmıyorsunuz? Kızlarımı niye ilgilenmiyorsunuz? Yani niye boynu bükük oluyorlar bu kızlar? Yani yapmazsınız, yapabilirsiniz ama niye yapmıyorsunuz?
Evet, tabii ki problemin başı genç, delikanlı, tecrübesiz, o yasaklı madde kullandığı için ailenin başında değil tabii.
Yani
Senin kocanın tutuklanmadan önce bir mesleği var mıydı? Yani
yok hocam, çalışmıyor adam. Yani ben size söyledim. Ben evlenmeden önce biliyorduk. Ailem de biliyor diyorum. Madde bağımlısı, beni bulaştırmayın, beni yakmayın. Yok diyorlar, bıraktı bilmem ne. Bırakmasaydı yine ben şey yaparlarsa, sana zarar verirse ben kendimizi katarız, sana zarar vermez bilmem ne. Şimdi hiç kimse yok.
öyledir zaten. Yani iyi günde herkes yanında, kötü günde kimse yanında olmaz. Hemen terk ederler.
Yani bir de üstünde yani 3 tane kızım oldu.
Hatta evet. Buyur söyle.
Diyorlar sen nasıl 3 tane kız doğuruyorsun?
Ya karar veren Allah'tır.
İşte bana
Veren Allah. Kız da insan, erkek de insan.
çok şükür Allah'ıma çok, çok şükür yine kız verdi Rabbim bana, hamd etti, bana kız verdi. Bir de üstüne diyorlar ki ben sana üstüne kuma getireceğim bilmem ne diyorum, getir, ben sanki sana bayılıyor muyum bilmem ne.
Ne güzel.
Artık
Kuma da kız doğarsa ne olacak peki? Yani bir kuma daha gelecek.
işte hocam
O da kız doğursa bir kuma gelecek. O da kız doğursa ne yapacak peki? Yani kararı veren Allah'tır.
ben bunlara
Allah dünyanın dengesini kimine kız, kimine erkek, kimine kız ve erkek verir. Dengeyi Allah böyle sağlıyor yani. Bu nasıl bir yanlış anlayış, nasıl bir cehalet? Allah mümkün değil yani. Kızları hor görmek çirkin bir şey.
yani
Ta Hazreti Peygamber döneminde mevcuttu böyle bir anlayış. Yani Peygamberimizden önceki dönemde ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin kutilet. Yani diri diri toprağa gömüyorlardı. Kız çocukları ile haber aldıklarında kızın olacak veya kızın olduğu diye haber aldıklarında yüzleri mosmor kesiliyordu. Simsiyah kesiliyordu. Gömeyim mi, atayım mı, besleyeyim mi diye tereddüt içindelerdi. Ya bu cahiliye, 1400 senedir bu cahiliye dönemindeki adet hala devam ediyor maalesef. Bazı yerlerde, bazı kişilerde.
ne bileyim hocam, benim psikolojimi bozdular artık yani çabalamak istiyorum, çalışmak istiyorum, üstüne üstüne gelip bana hakaret ediyorlar.
Evet. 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 Evet.
Yok ben ilk evlendiğimde bana annesi bana kısa boyluyum diye bana hakaret ediyor. Şimdi oğlu da aynı şekilde bana hakaret ediyor. Diyorum beni aldığınızda görmediniz mi beni kısa boylu olduğumuzu?
Senin bu
Niye şimdi beni rencide ediyorsunuz, beni rezil ediyorsunuz?
yani kısa boylu boyunu sen mi ayarlıyorsun boyunu?
Niye böyle beni?
Allah ayarlıyor.
İşte bunu bilselerdi böyle konuşmazlardı hocam. Hesap olduğunu biliyorlar. İnsanları kırdığınızda Allah ona hesabını sorar biliyorlar. Bir de üstü üstüne annesi hacca gitti geldi. Yani neyin kafasını yaşıyorsunuz siz?
Evet, Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Cenab-ı Allah bu kızımıza da bir çıkış kapısı nasip eylesin. Yani hakikaten zor. Tabii bu tür efendim hayatlar var, çoktur. Sayısı 1, 2, 3, 5, 10 değildir yani. Binlerce, binlerce böyle hayat var. Netice itibariyle kızlarımız, lütfen babalar, anneler, defaatle söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Kızlarınızı evlendirmeden önce görüşlerini alın. Kimle evlendirileceğine iyi dikkatli dikkatli hareket edin. Beşik kertmesi, efendim yok berdel, yok başlık parası gibi şeyler dinde hiçbirinin yeri yok. Hiçbirinin yeri yok. Arzu etmediği kızın evlendiremezsin. Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'ya talip olduğunda Peygamberimizin kızına talip oluyor. Ali, Hazreti Ali, Peygamberimiz sana verdim Ali, al kızı götür demiyor. Yok öyle bir şey. Yani bizim için modeldir Peygamberimizin yaptığı. Gidiyor ve kapının dışında bekliyor Peygamberimiz. İçeride efendim Hazreti Hatice var. Efendim içeride Hazreti Fatıma var. Ailenin kadınları var. Peygamberimiz dışarıdan içeriye sesleniyor. Diyor ki kızım Fatıma beni duyuyor musun diyor. Duyuyorum baba, buyurun diyor. Allah'ın peygamberi buyurun diyor. Ali seni anıyor diyor. <laughs> Edepli bir ifadeyle Ali seni anıyor diyor. Yani seni istiyor. Sen ne diyorsun Ali ile ilgili diyor. Resulullah teklifi, Hazreti Ali'nin teklifini direkt olarak Fatıma'ya söylüyor, kızına söylüyor. Seni kızım evlendirdim Ali ile git hadi demiyor. Ve Hazreti Fatıma'nın bazı rivayetlere göre işte Ali'nin maddi durumu iyi değil. Nasıl aileyi geçindirecek? Allah kendi cihetinden bir rızık kapısı açacak, merak etme diyor ve netice itibariyle kızına sorduktan sonra, kızının olurunu aldıktan sonra Hazreti Peygamber Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'nin arasındaki nikaha müsaade ediyor. Yani bu dinin peygamberimiz Müslümansak, bu dinin peygamberi nasıl yaptığını bakacağız. Bir kız geldi peygamberimize, dedi ki Allah'ın peygamberi, babam beni zorla istemeye istemeye kardeşinin oğluyla evlendirdi dedi. Şimdi benim durumum nedir dedi. Ben sevmiyorum, ısınamadım dedi yani. Hazreti Peygamber ne yaptı? Bütün aileyi topladı. Kızın tarafını, erkeğin tarafını topladı. Babaya dedi ki, niçin dedi kızına sormadan kızını, kardeşini, oğlunu alıyorsun? Niçin sormuyorsun dedi.
Ya işte kemküm etti şundan bundan dolayı. Döndü ve kıza ne dedi Peygamberimiz? İstiyorsan senin nikahını bir devlet başkanı sıfatıyla, bir mahkeme reisi sıfatıyla senin nikahını feshederim şimdi dedi. Yani seni boşama hükmünü veririm, kocanla irtibatın kesilir. Bakın bu kadar önemli. Nikahı bozarım diyor yani. İsteksiz evlendirildiği için, haberi olmadan evlendirildiği için, zorla evlendirildiği için. Kadın ne dedi? Allah'ın peygamberi, alıştım dedi bu adama. Kaderime razı oldum dedi. Yani bunu yapmanızı istemiyorum ama istedim ki babalar kızlarının zorla evlendirilmemesi gerektiğini öğrensinler diye bunu yaptım dedi. Çekti gittiler. Yani bu kadar ciddi duruyor üzerinde Peygamberimiz. Şimdi istemsiz, isteksiz, arzusu yok, kanı ısınmamış, görünce insanın albenisi olur. Sen beğenmezsin, öteki beğenir. Herkesin bir hani <laughs> elektrik diyorlar ya işte, elektrik var mı yok mu yani. Gördü onu, dedi ki bundan bana koca olur. Gördü, dedi ki bundan bana eş olur dedi, kadın olur dedi bundan. Bırakın kararı onlar versinler ya. Babalar, anneler evlatlar yerine karar vermezler. Evlatlarına tavsiyede bulunurlar. Varsa talip olunacak biri ismini verirler, cismini verirler, resmini gösterirler. Konuşturalım seni oğlum derler veya kızım seni konuşturalım derler. Din konuşmaya müsaade ediyor arkadaşlar. Yani eskiden olduğu gibi kapı arkasından ancak birbirlerini görüyorlar. Değil öyle bir şey ya. Bakın diyor Peygamberimiz, bir adam geldi dedi ki şu kavimden kız alacağım dedi. Nasıldır? Alayım ya Resulallah. Hazreti Peygamber dedi ki o kavmin, yani o aşiretin bir kısmında gözlerinde kayma var dedi. Yani şaşılık var herhalde. Dikkatli ol, gör, ona göre talip ol, yarın başlarına kalkma bunu dedi. Burada işte bu hanım kıza kısa boylu dedikleri gibi. Ne diyor Peygamberimiz? Yarın gelip de senin gözün kaymış, sen şaşırmışsın deme yani. Onun için şimdiden git ve bak. Git görüş ve bak, gözlerine bak, ona göre hareket et. Yarın gelip de beni boşa deme diyor Peygamberimiz. Onun için yani yapmayın bunu, yapmayın. Kızlarınız sizin evlatlarınız ya. Sizin öz evladınız yani. Kaldı ki yani velisi olduğunuz, öz evladınız olmayan, size emanet bırakılmış olan birine dahi bunu yapmamanız gerekir.